Herkese merhabalar. Bugün denize bir buçuk kilometre mesafede köşe konumda dört yüz elli metrekare arsa üstünde dört artı bir akıllı sistem, ebeveyn, banyo, tuvaletli, gerçekten çok beğeneceğiz. Mükemmel bir deniz manzarasına hakim, doğanın içerisinde cırcır böcekleri sesini dinleyerek burada huzur bulabileceğiniz bir villamızın tanıtımını yaptık. Evimiz hemen burası. Detaylı sunumumuz ilgili videolar kısmında. Alt kısımdaki linkle tıklayarak yerinde sunum ve bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Toprak sizi manzarayla baş başa bıraksın. Hoşça kalın.